Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tini ve zeytun ve turi sinin ve hazel beledil eminim Lekad halaknal insane fi ahseni takvim. Summe radedna ve selestafelin. İllellezine amenu ve salihati felehum ecrun gayru memnun. Fema yukezibu ke badu biddin eleysallahu bi ahkemili hakimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve asr innel insane lefi husrum ille lezine amenü amelü salihati, ve tevasavu bile hakkı ve tevasavu bis sabrı. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekul lehu kufuven ehad. Sadakallahu lazim. Subhan rabbike rabbil izzati ammâ yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin tekabbel minne ve şefi mervezenim ve rahmetine bi hürmeti'l-Fatiha.